Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakım maliyetlerinin gerçek maliyet, yani gerçek maliyet hesaplamalarıyla ortaya koyacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu hayvanlar atla deve değil. Bu hayvanlara hazır verseniz hani öküz gibi yiyecek hayvanlar değil. Bu hayvanlara normal bilmeyen biri için konuşuyorum. Hani çok abartılı şeyler vermediğim müddetçe arkadaşlar. Gerçekten hani günlük size şöyle söyleyeyim, 1,5 lira 2 lira civarında mama yiyorlar. Maliyetleri budur arkadaşlar. 100 hayvan için konuşacağım ama bunu. Bu 5 hayvan için benim günlük 5 lira maliyetim var. Bunu da konuşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Maliyetler öyle abartıldığı gibi o kadar ütopik rakamlar değil. Öncelikle bunu bilin istedim. Arkadaşlar en başta şunu söyleyeceğim. Bu hayvanlara hani ne kadar iyi bakarsanız, ne kadar maliyetten kısmazsanız, ne kadar bir şey hani ne kadar bir yerlerden kısmazsanız o kadar bu hayvanlar diri genç ve üretimi o kadar da kolay olan, doğumları da o kadar kolay olan, alması gereken miktarın alabildiği için arkadaşlar yavruların bakımı, yavruların doğumundan sonraki halleri de o kadar güzel olan hayvanlar. Bir kere onu söyleyeyim. Hani ne kadar maliyetten kaçarsanız işiniz o kadar zor diyebilirim. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu iş dediğim gibi atla deve işi değil. Bunu size göstereceğim aslında. Bunu 40 tane 41 tane hayvan almış. Bu işe sıfırdan başlamış bir insanın yanına gideceğiz. Bir kardeşimizin yanına gideceğiz. O zaman da göstereceğim. Ne yapıyorsun ya? Beni arkadan rahatsız ediyorsunuz. Yemek yiyeceğiz diye. Evet, hiç bilmiyorsunuz. Hiç bilmeyen, önce hiç bilmiyordu. Bir hafta boyunca günlük 7 tane yonca açıyordu. Hayvanları yoncaya tutulma ihtimali bile vardı. Ondan sonra şu anda biraz biraz düzene giren bir kardeşimizin yanına gideceğiz. Ona da soracağım. Yani onunla video çekeyim. Net görün yani. Hani bu işin maliyeti ne kadar diye. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. 40 tane hayvanı var. 3 tane yavrusu var. Diyorum ki ne kadar yonca açıyorsun? Hani bunu size göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu anlatıyorum, hani anlattığım zaman bazen bizi yanlış anlıyorlar. Ya işte 2 ay anlatıyor, dinliyor falan. 100 hayvanınız var arkadaşlar ortalama. Çünkü bunu 41 hayvanda yapan, 100 hayvanda da hani bunun maliyetlerini hesaplamış, hatta 200 hayvanda. Bizim aslında amacımız dediğim gibi bunu en yüksek rakamlara endüstriyle buluşturup insanlara gösterebilmek, bir şeyler yaptığımızı anlatabilmek. O yüzden de biz bu rakamlar hani bine odaklı, binle hesapladığımızda 1.6, 1.7 TL gibi rakam çıkarken arkadaşlar reale baktığımız zaman şu anda 1.2, 1.3 TL gibi bir rakama çıkıyoruz. Yani hayvancılıkta para yok diyen insanlar gerçekten yalan söylüyorlar ve ülkemizdeki ülke hayvancılığı, yani bizim kendi hayvancılığımız, kendi yerli ırklarımız yapılmadığı müddetçe, dışarıdan sürekli bir şeyler geldiği müddetçe arkadaşlar bir dünya kafa karışıklığı oluyor.
Yani düşünün, bundan 10 sene önce meralar verimli olsa bile hani 10 sene önceki mera arkadaşlar hani bir hayvan yediği zaman 2800 kalori enerji alıyormuştu. 10 sene önceki laboratuvar sonuçlarını söylüyorum. Şu anda hayvanların yemesi gereken ot miktarının enerjisi arkadaş 4000 kalori enerji. Yani aradaki farka bakın. 10 sene önce bile yetersizmişti meralarımız. Meralarımız var. İsrail'de muhteşem meralarımız var. Çok güzel de işlerde yapılabilecek yerler var. Ama bugün Erzurum, Ağrı gibi yerlerde bile arkadaşlar meraların artık kullanılmadığını, hatta o meraların şöyle geç, şöyle, şöyle geç. O meraların arkadaşlar bırakılıp ensantif hayvancılığa geçildiği dönemdeyiz. Şimdi bakım maliyeti arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 100 hayvan için 2 balya saman açarsınız. Bunu net söylüyorum. Yani bunun üstüne hani bu yanlıştı diyen varsa hani çıksın konuşalım, tartışalım. Görelim yani onun hayvanını görelim, bizim hayvanımızı görelim. Yani bir bakım yanlışsa eğer, bizim bakımımız yanlışsa, çünkü gerçekten hani biz bunu veterinerlerle, biz bunu hani ileri düzeye nasıl taşıyabiliriz kafasında olduğumuz için biz bunun hesaplamalarını kalem kalem yapıyoruz. Hatta en başta da söylemiştim, biz bunu zararına hesaplıyorduk arkadaşlar. Şimdi 2 saman balyayı açarsın 100 hayvan için. Bu nettir yani. Onun üstüne iki balya küspe açarsın. 2 poşet küspe. Yani küspenin bugünkü fiyatı arkadaşlar inanın çok komik rakamlar. Çünkü bugün 25'er kiloluk paketlerle geliyor. Hani yaş küspe dediğimiz şey. Onu da size göstereyim bir sonraki programda. Onun tonu arkadaşlar 320 lira. Yani bu çok komik bir rakam. Gerçekten hani bir ton da yiyecek halleri yok. Çünkü dediğim gibi 100 hayvana 2 tane küspe açıyorsunuz. 2 tane balya açıyorsunuz. Küspeyi zaten hiç hesaplamamıza gerek yok. Hesapladığımız zaman da 30 kuruşa falan geliyor yani. 30 kuruşa beslenmesi geliyor hayvanın. Hayvan başı 100 hayvanda da 30 lira. Bunu da hani net söyleyebiliriz. Hani 30 lira küspe yedi. Saman hesapladığımız arkadaşlar. Hani yazdan aldığınız zaman biliyorsunuz harman dönemlerinde saman da ucuz oluyor. Her şeyin ucuz olduğu dönemde aldığınız zaman arkadaşlar hani 7-8 liraya da saman alıyorsunuz. Burada bizim canımızı yakan, aslında canımızı sıkan bir nokta arkadaşlar arpa ezmesi, toz yem, yani toz besi yemi, hayvanlara verdiğimiz besi yemi. Yani koyun besi yemleri arkadaşlar. Çuvalları çok pahalı gerçekten, hani 80-90 lira. Yarım çuvalda arkadaşlar şey açıyoruz. Bir çuval açalım diyelim. Yani 100 hayvana bir çuval açalım dedik. Açtık. Maliyetimiz ortalama günlük 100 hayvanda 100 lira arkadaşlar. Yani 100 lira. Hadi bilemedin 150 lira olsun.
Peki aylığa vurduğumuzda ne kadar? 4500 lira. Yıllığa vurduğumuz zaman da arkadaşlar bu rakam 53 bin lira. Hadi 53 bin lira diyelim. Hadi 55 bin lira diyelim. Normalde bu 60 bin liranın üzerinden hesaplanıyor ama gerçekten reale döndüğünüz zaman, yani bakım masraflarını hani hesapladığınız zaman, kendinizin verdiği bakım masraflarını hesapladığınız zaman, rasyonlar girdiği zaman falan bu minimum düzeye düşüyor arkadaşlar. Öncelikle onu da söyleyeyim. Onun haricinde diyorlar ki iğne masrafı var, işte aşı masrafı var. Arkadaşlar şimdi meraya çıkacak hayvanı aşıların tabii biraz daha çok olacak. Çünkü merada hastalık kapabilir. Çünkü bu hayvanlar hani gerçekten kuzuların bir hastalıkları var, işte dön başlıyorlar, işte bir ot yiyorlar, dönek oluyorlar, hayvanların beyni gidiyor falan. Bu meraya çıktığı zaman daha çok tabii. Yani ilaç masrafı merada, gel kızım. Meradaki hayvana vereceğin ilaç masrafıyla kendi kapalı alanda bakacağın ilaç masrafı arasında %80 derecede fark var. Yani bugün 10.000 lira ilaç masrafı veriyorsanız arkadaşlar merada, kendi baktığınız yerde kapalı sistemde, yani yarı açık sistemde, aslında kapalı sistemi de anlatacağız. Yarı açık sistemde arkadaşlar bu rakam 2000 lira düşüyor. Çünkü bu hayvanlar hani ne oldu? Beni öpecek misiniz? Yani bu hayvanlar dediğim gibi 2000 liraya düşüyor. Yani birçok ilaçtan da kısıyorsunuz. Biraz koruyucu hekimliğe giriyor bu işler. Dediğim gibi arkadaşlar hani ilaç masrafını da katalım. Diyelim ki 100 hayvan için ilaç masrafı da 10.000 TL oldu diyelim. Yani olmaz ama 10.000 TL diyelim. Yere de verdiniz 10.000 TL. Elektrik suyuna hepsine 10.000 TL verdiniz. Peki 100 hayvanın size getirisini hesaplayalım arkadaşlar. Bu hayvan. Gel kızım. Şöyle geç. Şöyle geç. Şöyle geç. Bu hayvan 100 tane hayvan size öncelikle ne verecek arkadaşlar? Hani meraya çıkan hayvan 1 kuzu veriyor. 1.2 kuzu veriyor. 1.3 kuzu veriyor. En baba arkadaşlar 1.3 kuzu veriyor yani. Bunu çok hayvancıdan da dinleyebilirsiniz. Hani bu bize yetiyor diye diyenler de var. Ama bize 1.5, 1.6, 1.7 oranlar şu anda gerçekten hani hem imkansız değil hem de gördüğümüz için arkadaşlar yetmiyor. Ve hani biz bu hayvanların üzerinde bir bunun üstüne bir çalışma yapıyoruz. Yani bu hayvanın iki oranını nasıl çıkartabiliriz? Bu hayvanın refahını daha fazla nasıl arttırabiliriz? Bunların üzerine konuşuyoruz ve bu hayvanların doğum oranlarını biz 1.7'nin üzerine çıkartmaya çalışıyoruz. Mera'da 1.3 iken kapalı alanda 1.7. Yani aradaki 0.4'lük fark arkadaşlar gerçekten büyük bir fark. Çünkü bu büyük rakamlarda gerçekten büyük sayılara gidiyor. O yüzden de hani Mera'da da baksanız, kapalı sistemde de baksanız bu bir gerçek arkadaşlar. Eve geldiğinizde o arpa ezmesini vereceksiniz. O arpa ezmesini vermek zorundasınız. Çünkü hayvan zaten hani Mera'da bunu bulamıyor. Senin buranda ne var ya? Seni veterinerle gösterelim. Hadi gel. Şöyle geç şöyle.
Yani o arpa ezmesini vermek zorundasın. Ondan kaçarınız yok zaten. Bunun yanı sıra vereceğiniz yoncadan, samandan mı kaçacaksınız? Yani samanın bugün balyası 7 lira arkadaşlar. Hani 7 lira 8 lira en fazla. Yani bundan hani kaçmanın anlamı yok. Hani merada da baksan, dediğim gibi merada baksan o arpayı mecbur vereceksin. Samandan mı kaçıyorsun? Saman dediğin şey zaten ucuz bir şey. Hani tam ülkemizde şu anda pahalanmış durumda ama ucuz yani genel anlamda. Ve sen 100 hayvandan 130 tane hani kuzu alıp da 60-70 bin liralık masraf yapıyorsan tamam, bu gerçekten hani kazandıracak bir masraf değil. Çünkü arada işte 130 bin lira kazandığını farz edelim. Ettiğin maliyet 80 bin lira diyelim, 50 bin lira. Şu anda bir memur gibi çalışmış olacaksın. Ama sen 1.7 oranı yakalayabiliyorsan, 1.8 oranı yakalayabiliyorsan ettiğin maliyet 60 bin lira, kazancın 100 bin lira. 10 bin günlük bir rakam karşılayacaksın. O yüzden de hani arkadaşlar aslında bu bir şeyden kaçmanın, bir şeylerden kaçmanın, yemden kaçmanın, bir şeylerin masraftan kaçmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü gerçek anlamda şunu net söyleyeyim. Hani bu hayvan, biz bunu hayvan hastaları yani bu işin hasta insanlarıyla konuştuk. Ve bize şunu dediler. Hani hayvan ağızdan doğurur, ağızdan sağılır. Yani önce anlam veremiyorsunuz. Bu hayvan yerse iyi doğurur, yemezse doyurmaz. Doğurmaz. Şimdi bu hayvan merada ne yiyecek? Öncelikle onu bilmemiz lazım. Merada gezecek. Bunun işçiliği var. Bunun arkasında gezmesi var. Bunun meşguliyeti var. Tamam, kapalı sistemde de meşguliyeti var ama bunun yoruculuğu var. Hani bu sistem mi, bu sistem mi? Şimdi bunu doğruları konuşmamız gerekiyor yani. Hani onun haricinde dediğim gibi hani bunun yan maliyeti atla deve değil arkadaşlar. Kimse üretmesin istiyorlar ama biz bunu burada da net söyleyeceğim yani. Bunun böyle atla deve gibi bir maliyeti de yok. Hani üretecek arkadaşlara söylüyorum özellikle. Bu işten kazanmadık diyen hiç kimseye görmedim. Şimdi işte program yapıyor, kazandırmıyoruz, işte kazandırmıyorlar falan diyor. Biz o insanlara eleştiriyorum, cambaz diyorum, bilmem ne diyorum. Bana kızıyorlar. Yani bu hayvan kazandırmıyor diye bir şey yok. Bu hayvan kazandırıyor. Minimum düzeyde de kazandırıyor, maksimum düzeyde de kazandırıyor. Çünkü biz çok insanla görüşüyoruz. 250 bin batmış, 500 bin batmış, trilyon batmış, milyon batmış insanlarla görüştüğümüzde bu hayvana girdik, bu hayvan bize kazandırdı diyorlar yani. Bunun A'sı, B'si, C'si yok arkadaşlar. Bu her zaman böyle. Öncelikle gel bakayım senin minik minik boynuzlarını tutayım. Al, al, al.
Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu hayvan kazandırıyor yani. Kazandırmıyor diyen de yalan söylüyor. Hani kazandırıyor diyen de öyle birkaç kişi var yani. Hani ve bu işin sırrı da arkadaşlar şöyleymiş. Kazansak da ağlayacak mısınız? Yani kazanmıyor diyecekmişiz. Ben de öyle bir şey de diyecek bir insan değilim. Hesaplamalarımız, zarara göre hesaplamalarımız bile bize kar bırakıyor. Kardan zarar edebildiğimiz kadar ettiğimizde şayet gene bir memur gibi kazanıyoruz. Hani o yüzden de bizim işin özü arkadaşlar doğruları konuşmaya şeyimiz var. Şimdi bazı insanlar tabii arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz gerçekten kanala abone olabilir, like atabilir, yorum yazabilirsiniz. Ne oldu? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi koyun programları çok gelecek. Köpek videosu da gelecek. Kangal köpekleri. Çünkü bizim özümüzde var yani bu hayvan ve köpek. O yüzden de arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Gel gel gel.